Hayır hayır lütfen. Enes Bey. Temizlik var.
Çabuk koş. Koş.
Hey hey.
Gebze geçici bakım evinde cinayetler var. Cinayet işliyorsunuz. Bu
Al hepsi sıcak.
Ya Allah belanızı versin ya.
hayvanların hepsi ölü.
Oğlum siz kimsiniz lan bu köpekleri öldürüyorsunuz?
Ya belanızı versin ya.
Gebze geçici bakım evinde hayvanları
Al hepsi sıcak.
Sen uzak.
uyutuyorlar.
Hayvan ya.
Yasin buraya gel ya.
Al.
Piçe bak piçe. Aç aç. Aç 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 aç.
Ya hepsi sıcak ya.
Siz oğlum siz hayırdır lan katiller hayırdır.
Temizlikçiler ineler vurdu ya, gördük ya. Gördük ineler vurdular ya.
Sonuna geldik buradaydı arkadaşlar.
Aç şunları da aç aç.
Hepsi köpek ya.
Hayvan dolu. Hep öyle hayvan dolu.
Yeter abi.
Hep öyle hayvan dolu.
Aç poşeti.
Aç.
Aç.
Şuraya bak. Hayvanlar daha sıcak sıcak.
Nasıl öldürüyorlar köpeği? Nasıl öldürüyor?
Oğlum siz kimsiniz lan köpek öldürüyorsunuz lan? Hayırdır oğlum?
Bak.
He? Siz hayırdır lan?
Şefinizi
Haydar abi ölü köpek dolu burası ya. Ölü köpek dolu abi. Hepsi sıcacık yeni öldürdüler.
Bekle şu bazıları çıkar Erman ya.
Abi Arasın arıyorsan Haydar abi.
Hepsini sağlıklı hayvanları uyutmuş, öldürmüşler.
Hayvanlar daha sıcak
Ya Allah belanızı versin ya.
Hayvanlar daha sıcak. Aç şunu.
Hayvanlar daha sıcak sıcak.
Aç şunu.
Hayvanlar daha sıcak.
Aç şunu. Aç.
Allah belanızı versin ya.
Yaptırdılar bunları arkadaşlar.
Aç.
Arkadaşlar temizlik görevlisi yaptılar. Can çekişen var mı?
Ya.
Aç. Bakın.
Erman.
Gelebilen gelsin, gelemeyen.
Gelebilen içerisi ceset dolu. Hepsini uyutmuşlar. Hepsini.
Burada hareket ediyor galiba. Aç dur.
Hepsini. Dur.
Canlı canlı bu. Canlı hareket ediyor. Arkadaşlar al. Al.
Hemen Twitter'da paylaşıyorum.
Bak hala canlı. Hala canlı. Aç hemen aşağı indir. İndir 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 indir. Canlı hala. Aç. Aç canlı hala bu.